Merhaba. Birbirlerinden farklı iki yorum görüyorsunuz. Sizce hangisi haklı? Emeklilik maaşları arasında 3-5 belki daha fazla fark bulunmasını sıkıntı olarak gören vatandaş mı? Yoksa yüksek prim ödeyerek emekli olduğu ilk aylarında yüksek emeklilik maaşı alan ancak yapılan seyyanen zamlarla maaşı seneler içerisinde eriyen ve bu durumu adaletsizlik ve haksızlık olarak gören vatandaş mı? Eğer kendi pozisyonunuza bakarak bir yanıt veriyorsanız ben size söyleyeyim, yanlış yapıyorsunuz. Çünkü gerçek sorun ömrünüzün şu ana dek geçen süre zarfında, yani şu yaşınıza dek gereken mücadeleyi vermemenizden kaynaklanıyor. Seçtiğiniz insanlardan hesap sormamaktan kaynaklanıyor. Çünkü demokratik bilinç yöneticilerinizden hesap sormayı gerektirir. Bu ilk adımdır ve oy vermekten daha önemlidir. Bakın dünyanın bütün ülkelerine hemen hemen her ülkede seçim yapılıyor. Fakat aralarında demokratik anlamda niçin büyük uçurumlar bulunuyor? Bir zamanlar mevcut iktidar çok kullanıyordu bu lafı, onların diliyle ifade edelim. Niçin kimilerinde IleriDemokrasi, kimilerinde ise zayıf geride kalmış demokrasi bulunduğunu söylüyoruz. Bunun birçok nedeni var. Güçler ayrılığı ilkesi örneğin, yani yasama, yürütme ve yargının birbirlerine üstün olmaması durumu en gerekli maddelerin başında yer alıyor. Ancak yurttaşların demokratik bilinç seviyesi bundan bile çok daha önemli bir konudur. Çünkü bir halkın demokratik bilinç seviyesi ne kadar yüksekse o ülkede güçler ayrılığı ilkesi de o kadar sağlam olur. Sık sık söylenir. İşte Batı ülkelerinde oy kullanma oranı %50 civarındaymış ya da bunun az üzerindeymiş. Bizim ise %85-90'lardaymış. Ve bu durumu halkımızın demokrasiye sahip çıkma gücü olarak tanıtıyorlar. Bu tam bir çarpıtmadır. Üniversite sayımızın ve üniversitede okuyan çocuklarımızın sayılarının çokluğu ile övünmek gibi bir şey. Nicelik ile nitelik karıştırılıyor burada. Eğer üniversitede verilen eğitimin kalitesi lise ayarında ya da bunun pek az üzerindeyse bu kurumlara üniversite denmez, israf yuvası denir yalnızca. İsraf, yaratılan toplumsal ArtiDegeri öncelikli akılcıl alanlarda değil, geleceğe dönük katkısı kuşkulu ve hatta belki de yararsız alanlarda kullanmaktır. İşte görüyoruz, oy verme oranlarının karşılaştırılmasında da aynı durum söz konusu. Evet, Batılı ulusların yurttaşları belki oy kullanmaya gitmezler. Ancak ekmeğin fiyatını şöyle biraz haddinden fazla yükseltmeye kalkın. Bakın görün neler oluyor. Ya da var olan demokratik haklarında bir kısıtlamaya niyetlenin. Dünyayı başlarına yıkarlar o siyasetçilerin. Ve oy verdim vermedim, buna ya da ona verdim diye de bakmazlar. Çünkü yöneticilerin hiçbir hesap vermeden ülkeyi kafalarına göre ya da etik ve hukuki olmayan talimatlara göre yönetemeyeceğini, millete çobanlığa öykünmek için değil, yalnız ve yalnız halka ve ulusa hizmet etmek için o makamlarda bulunduklarını iyi bilirler. Bu güvene sahip olarak yaşar ve eğer gerekli görmüyorlarsa oy kullanmazlar. Seçim zamanı beklentileri karşılanmış ve durumlarında bir iyileşme sağlanmışsa aynı yöneticileri tekrar seçer. Tam tersi olduğunda ise eskilerini kovarlar. Yani o ülkede başka adam ya da kadın mı yok? Demokratik bilince sahip bir insan yaşanan hiçbir olaya at gözlüğüyle bakmaz, lider tapıcılığı yapmaz.
Çünkü unutmayın, sizin tek bir hayatınız var. İnsan ev, iş, eş seçerken artılarını ve eksilerini tartar. Bundan çok daha önemli olan oy verme işleminde bunun onda birini bile yapmıyorsunuz. Eğer bu temel ölçekteki hakkının bile gereğince karşılığını vermeyecekse bu dünyadaki amacı başka ne olabilir ki bir insanın? İşte demokratik bilinç denilen şey budur. İsrail kasabı Netanyahu biliyorsunuz. Savaş ortamında bile kendisine dönük çok sert eleştiriler ve gösteriler yapılabiliyor İsrail'de. Ve Batı'nın o gavurları, yüksek vicdanlı korkusuz insanları liderlerin İsrail politikalarına karşı çıkarak sokakları Müslüman ülkelerden daha fazla dolduruyorlar. Ve sesleri durulmuyor. Tersine her geçen gün daha fazla taraftar buluyor ve tepkilerini daha güçlü gösteriyorlar. İkinci Dünya Savaşı'nın bitimi ardından yapılan ilk seçimlerde Churchill'in kaybettiğini biliyor musunuz? Onun partisi olan Muhafazakarlar değil, İşçi Partisi kazandı seçimi. Avrupa'daki savaş 8 Mayıs 1945 tarihinde bitti. Bunun yalnızca 2 ay sonrasında ve Japonya'daki savaş halen devam ederken 5 Temmuz'da yapılan seçimlerde ise Churchill ve partisi kaybettiler. Niçin? Efsane lider, büyük adam, İngiltere'yi insani kayıplar açısından en az zayiatla ve başarıyla bu savaştan çıkardı. Vefa gereğidir demedi İngiliz halkı ve Churchill'i seçmedi. Niçin? Churchill sömürge imparatorluğunun devamından ve İngiltere'nin birinci sınıf süper güç konumunu korumasından yanaydı. Yani bir tür Osmanlıcıydı. İşçi Partisi ise ekonomik refah, istihdam ve sosyal güvence vaat ediyordu. Büyük ülke olmak elbette önemlidir. Fakat büyük ülke olmak sana mutluluğun, refahın, huzurun garantisini vermez. Bunlar demokrasinin gerçek ölçütleridir. Eğer iyi bir hayat sürmek istiyorsan oyunu bunu sana vaat edenlere ve bu doğrultuda başarılı olacağına inandığın insanlara verirsin. İşte demokratik bilinç ve savaşın hemen ertesinde İngiltere'de yaşanan durum budur. Muhafazakar Parti'nin oy oranı %36,2'de kalırken İşçi Partisi ise %47,7'lik muhteşem bir oy oranıyla büyük bir fark yaratmıştı. 1951 yılındaki seçimlerde ise Churchill bir kez daha kazandı ve 77 yaşında son kez başbakanlık koltuğuna oturmayı başardı. Merak edenler için söyleyeyim, Churchill Nisan 1955'te sağlık sorunları nedeniyle başbakanlığına devam ederken emekliliğe ayrılıyor ve 24 Ocak 1965 tarihinde 91 yaşında ölüyor. Boyu 1.68. Bu bilgiyi niye verdiyse. Şimdi baştaki sorumuza geri dönelim. Sizce hangisi haklı? Yurttaşların emeklilik maaşları arasında 3-5 belki daha fazla fark bulmasını sıkıntı olarak gören vatandaş mı? Yoksa yüksek prim ödeyerek emekli olduğu ilk aylarında yüksek emeklilik maaşı alan ancak yapılan seyyanen zamlarla maaş seneler içerisinde eriyen ve bu durumu adaletsizlik ve haksızlık olarak gören vatandaş mı? Bence ikisi de haklı. İlki haklı çünkü emeklilik maaşı gerçekten bu kadar düşük olmamalı. İkincisi de haklı çünkü yüksek prim ödeyen senelerce yatırdığı ve anasının ak sütü gibi helal bu primin karşılığı olarak elbette daha yüksek emeklilik maaşı almalı. Nasrettin Hoca'ya sormuş birisi. Hiç ikisi birden haklı olur mu? O da biraz düşündükten sonra cevap vermiş. Bence sen de haklısın.
Fakat bu konuyla ilgili olarak önceki yayınlarımda belirtmiştim. Kavganın gençlikte verilmesi gerekir. Yaşlılıktaki feveran ne yazık ki bir cayırtı olmaktan öteye geçmeyecektir. Demokratik bilince sahip olmamanın sonucudur bu tablo. Emeklilik maaşlarında arada büyük farklar olması, çalışırken alınan maaşlar ve yatırılan primler arasında büyük farklar olmasından kaynaklanır. Gençlikte düşük maaş almaya razı gelmeyeceksiniz. Bunun yolu kendini geliştirmekten geçer derler. Evet, bu biraz doğrudur. Fakat bu çalışmalarınız toplumun genelini kurtarmaz. Çabanızı asıl olarak hakkınızı örgütlü bir şekilde arama ve siyaseten bu doğrultuda taraf olma yönünde göstermelisiniz. Gençlikte mücadele etmez, sizi düşünmeyenleri tepenize yönetici atarsanız, aha da işte bu şekilde sürünürsünüz. Ne kadar prim ödendiyse maaşlar sigorta mantığı gereğince primlere paralel olarak o oranda belirlenmelidir. İnsanlar gençlikte yüksek prim ödemeye özendirilmelidir. İnsanlar yüksek prim ödeyebilmek için emeklerinin karşılığı olarak daha yüksek maaşlar alma becerisi gösterebilmeli. Yani demokratik bilince sahip olmalıdır. İnsanın kendini geliştirmesi elbette önemlidir. Ancak dayanışma içerisinde toplumsal çaba göstermek ve hak kavgasını örgütlü olarak vermek daha önemlidir. Birbirinize düşmeyin emekliler. Hepiniz hep birlikte hem en düşük emekli maaşının arttırılması hem de yüksek prim ödemiş olanların buradaki hakları gereğince oransal anlamda maaşlarının yükseltilmesi için beraberce çalışın. Ancak çokluk olma iradesine sahip çıkarsanız kazanırsınız. Aksi durumda ciddiye bile alınmazsınız. Evet, kavgayı gençlikte vermeliydiniz. Bundan sonra işiniz çok zor. Fakat EYT için verilen mücadeleyi de unutmayın. Sayınız hayli fazla. İsterseniz Türkiye'yi sil baştan yazabilirsiniz. Yani henüz geç kalmış sayılmazsınız. Fakat aklınızı başınıza devşirmezseniz her şey için çok geç kalacağınız günler de yakındır. Sonra oturduğunuz banklar üzerinden el alemi gıptayla, daha fenası, şu gençlikte ne bozuldu birader diyerek haksız ve bencil bir yargıyla gençleri izlersiniz. Gençlikte sahip olduğu özgür ruhu ne zaman öldürdüğünün farkına varmayan bunakların lakırdısıdır bu ne yazık ki.